Uçurumun kenarındayım Hızır Ulu Dilber kalesinin burcunda Muhteşem belaya nazır Topuklarım boşluğun avucunda Derin yar Derin yar adımı çağırır Dikildim parmaklarımın ucunda bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Uçurumun kenarındayım hazır. Civan hazır Divan hazır Ferman hazır Kurban hazır Uçurumun kenarındayım Hızır Güzelliğin zulme çaldığı sınır Başım döner beynim bulanır El etmez gel etmez Gülcem uzaktan dolanır Uçurumun kenarındayım Hızır Gülce bir davet Mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet. Peri değil, huri değil, gülce beyaz sihir. Gülce ölümcül nas, buram buram zehir, yar yüzünde infaz, Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Güzelliğin zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım Hızır Ben fakir En hakir Bin taksir Ateşten Kalleşten Mızrakla gürzden Dabbetül Arz'dan Deccal'den Yedi düvelden Korku nedir bilmeyen ben Tir tir titriyorum gülceden Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan Nutkum tutuluyor Ürperiyorum Saniyeler gözlerimde birer can her saniyede bir can veriyorum.